Biraz solunum sıkıntımız var sanırım.
Hipertansif akciğer ödemi. O şekilde takip ediyoruz.
Evet.
Takibine devam ediyoruz.
Her geçen gün biraz daha rahatlamış olacağız.
İnşallah.
Solunum sıkıntısı biraz daha azalmış görünüyor.
İnşallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar da yakın takip ediyorlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne murad olsun.
Rabbim şifa versin inşallah tezelden.
Amin cümle.
Allah'a emanet olun.
Amin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Rabbim şifa versin inşallah.
Peki. Yok, yok. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet. İyi olduğunu, ameliyatın iyi geçtiğini bugün veya yarın taburcu etmeyi planlamış arkadaşlar. İyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Allah razı olsun.
Rabbim sizlere de hizmet etmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun Başbakanımızdan da, senden de. Sesinizi duymazsak biz evde duramayız.
Dua edin bize inşallah.
Her zaman duacı. Her zaman duacı hocam.
Nasılsınız?
İyiyim şu an.
İyi misiniz?
Şu an iyiyim.
Şimdi eksikleri hızla tamamlasınlar. Biz bildirelim. Olur mu?
Tamam oldu. Sağ olasın.
Başka bizden bir isteğiniz var mı?
Allah razı olsun.